Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 16 Ağustos 2022 ve bugünkü konumuz Rojava'ya yönelik saldırılar. Çünkü bugün itibariyle, yani son 24 saat itibariyle Rojava'ya yönelik birçok saldırı yapıldı ve saldırıların şu saatlerde sürdüğü belirtiliyor. Biraz önce bir haber girdi ANHA Haber Ajansı'na ve Amude'ye yönelik de bir saldırı gerçekleştirildiğini söylüyor ANHA Haber Ajansı. Bunu hemen bu haberi size aktaralım. Sonra bugün özellikle Kobani ve çevresi başta olmak üzere yapılan saldırıların içeriğine, ayrıntılarına dair sizinle bilgileri paylaşacağız. ANHA'da geçen, yani biraz önce birkaç dakika önce geçen habere göre Amude'nin Sıncak Sadun köyüne SİHA'larla bir saldırı gerçekleştirilmiş ve saldırının sonuçlarına ilişkin bir bilgi yok. Dediğim gibi Amude'nin Sıncak Sadun köyü ne zaman olmuş? Yerel saatle saat 20.08'de bu haber girmiş. Yani takriben işte bir saat önce bu saldırı olmuş. Şimdi tekrar başa dönelim. Dediğim gibi bugün Rojava'nın birçok bölgesinde saldırılar yapıldı. Bu saldırılara ilişkin bilgileri vereceğiz ve bu saldırıların tabii ki ne anlama geldiğini de konuşacağız. Diğer yandan konuşacağımız bir diğer husus bununla ilgili. Çünkü Türkiye Şam rejimiyle anlaşmak istiyor, Beşar Esad yönetimiyle anlaşmak istiyor ve bu konu çerçevesinde Türkiye'den hem açıklamalar var hem de bir heyet gidecek. Ankara'dan bir heyet gidecek. Nereye gidecek? Şam'a gidecek ve Beşar Esad'la görüşecek. Peki kimdir bu heyet? Bu heyet hükümet dışı görünüyor. Yani Doğu Perinçek ve tayfası gidiyorlar. Belki haberlerden takip etmişsiniz ama elbette ki işte hükümet üyesi değiller. Hükümetin gayri resmi koalisyon ortağıdırlar Türkiye'de. Bir kesimi temsil ediyorlar ve güya bunlar Türkiye ile Şam arasında bir arabuluculuk yapacaklar. Bunlar öteden beri işte Beşar Esad yönetimiyle anlaşalım, Kürtleri öyle ezelim siyasetini benimseyen kesimler, buna döneceğiz bu konuya. Şimdi bugün saldırılar nereye oldu? Kobani'nin merkezine oldu saldırılar. Kobani'nin merkezine yönelik saldırıda bir çocuk yaşamını yitirdi ve başka nereye oldu? Kobani'nin çevresine, özellikle batısındaki köylere oldu. Kobani'nin Çarıklı köyündeki bir yerleşkeye de oldu ve burada Suriye askerleri de, Suriye yönetimine bağlı askerler de bulunuyor. Buradaki saldırıda 16 askerin öldüğü belirtiliyor, iddia ediliyor. 22 askerin öldüğü sonra söylendi. Birkaç asker de yaralanmış. Bu askerler de Kobani'de tedavi altına alınmış. Bu askerler Suriye yönetimine bağlı askerler. Bu askerlerin işi nedir orada? Yani Amudi Tıltemir hattında da Suriye askerlerinin de olduğu yerleşkelere, mıntıkalara saldırılar oldu. Bu askerler Demokratik Suriye güçlerinin ile Suriye ordusu arasında sınırları korumak amacıyla yapılan bir anlaşma sonucu oradalar. Yani bu askerlerin şehir içindeki durumla, oradaki özerk yönetimle, oradaki idareyle bir ilgisi yok. Bunlar sadece dediğim gibi sınır hatlarının Türkiye'nin saldırılarına karşı korunması için bir anlaşma yapılmış ve o çerçeveden gelmişler ama zaten bir şeyleri yok, yani bir etkinlikleri yok ve özellikle bu mıntıkalara olması da tabii şüphe çekiyor. Şimdi bu konuda Demokratik Suriye Güçleri basın sözcüsü Ferhat Şami'nin bazı değerlendirmeleri var. Onlara da değineceğiz. Dediğim gibi evet, Kobani'nin Çarıklı köyündeki askerler hedef alındı. Haseke kantonundaki Dirbesiye ilçesi de hedef alındı. Tiltemir ve Zırgan'da ki bunlar da Haseke'ye bağlı ve Dirbesiye ile Zırgan sınır hattı, yani Serikaniye'den Serikaniye ile Amude arasında bulunuyor. Zırgan, Dirbesiye'de Serikaniye ile Amude ile Serikaniye, Kamışlı arasında. Kamışlı'da Amude ilçesine oldu. Afrin'de de oldu. Şerava ilçesinde. Dediğim gibi bu saldırıların tabii ki bilançoları da var Ana Haber Ajansı'nda ve isteyen gidip bakabilir ayrıntılarına, zaman olmadığı için söyleyemiyoruz. Zırvan'da mesela Zırgan'da bir çocuk yaralanmış. Kobani'de bir çocuk 12 yaşındaydı. Hayatını kaybetti ve bu çocuğun görüntüleri de var ama maalesef çok böyle yani vahşice bir şekilde bir çocuk katledildi ve bu görüntüleri paylaşamıyoruz maalesef. Çocuğun ismi Abid Muhammed Hacı. Bu saldırıda Kobani merkezde oldu. Abid Halef 40 yaşında, Merve Hamdo 40 yaşında, Halil Cihat Şado 2 yaşında bir çocuk da yaralandı ve diğer saldırılarda Zırgan'da 11 yaşındaki bir çocuk yaralandı. Diğer yerlerde birçok sivil yaralandı. İsimleri de var Anha Haber Ajansı'nda ve bu saldırılarda arkadaşlar şimdi Tabii şöyle bir durum var. Bu saldırıların olduğu özellikle Kobani çevresinde daha önce Türkiye ile Türkiye ile Rusya arasında bir anlaşma yapılmıştı. Ne zaman yapılmıştı? Ekim'de, 21 Ekim 2019'da Soçi'de Tayyip Erdoğan ve Putin arasında bir anlaşma, bir protokol imzalanmıştı ve bu protokol çerçevesinde işte Rusya askerleriyle Türk askerleri Türkiye'nin bu işgal etmek istediği yerlerde zaman zaman devriye gezeceklerdi. Kobani'de dahil olmak üzere ve Cizire bölgesinde devriye gezeceklerdi. İşte orada YPG'lerin olmadığını bizzat Türklere göstermek için Ruslar böyle bir formül önermişlerdi. Bazı yerlerde de Amerikalılarla Türk askerleri zaman zaman devriye geziyorlardı. Şimdi bu devriyeler 15 gündür durmuş, yani 2 haftadır durmuş. Niye 2 hafta önemli? Çünkü Soçi'de yine bir zirve yapıldı. Tayyip Erdoğan ve Putin arasında 5 Ağustos'ta bu zirve yapıldı ve Putin Erdoğan'a dedi ki bu meseleleri yani Şam yönetimiyle çözün, Şam yönetimiyle aranızdaki sorunları çözün, Şam yönetimiyle anlaşarak Kürtlere saldırın. Yani öyle anlaşılıyor ki Soçi'de varılan mutabakatın özeti budur ve bu askerlerin, yani bu devriye gezen askerlerin son 15 gündür görevlerini yapmaması, devriye durumunun olmaması, devriyelerin durmuş olması işte saldırabilir. Bu tür saldırıların da bir anlaşma, bir protokol, bir mutabakat çerçevesinde yapıldığını gösteriyor. Yani Türkiye'ye sınırları geçerek, doğrudan sınırı geçerek işte Tel Abyad, Afrin, Serikani gibi işgal etmekten ziyade şimdilik işte bu tür saldırılar yaparak, suikastler düzenleyerek, yerleşim yerlerini boşaltarak, işte insanlarda panik havası oluşturarak bu şekilde saldırabilirsiniz izni verilmiş ve öyle anlaşılıyor ki İran ile Rusya Türkiye'ye Fırat'ın doğusuna saldırın. Yani Fırat'ın batısını istemişti Erdoğan önce Münbiç ile Tel Rafat, Şehba. Ama öyle anlaşılıyor ki önce oralara saldırın, Amerikalılar orada. Zaten siz saldırırsanız Amerikalılar gider. Burada hem Türkiye ile Amerika'yı koalisyonu da karşı karşıya getirme amacı da var. Ama son tahlilde Rusya ve İran'ın planı Türkiye ile Şam yönetimini uzlaştırmaktır, barıştırmaktır. Sonra bu işte onların karlı çıkması doğal olarak hesaplanıyor. İşte hem Suriye rejimi hem Türkiye bunlara muhtaç, bağımlı hale geliyor. Böylece her iki ülke, her iki yönetim, her iki rejim üzerinde de Rusya kendi hakimiyetini kurmuş olacak. Yani bu düşünceden dolayı Şam yönetimiyle Ankara yönetimini, bu iki rejimini, Erdoğan'la Esad rejimini barıştırmak istiyorlar. Şimdi Türkiye tabii Mevlüt Çavuşoğlu işte ben Dışişleri Bakanı'yla konuştum. Muhalifleriyle, muhalif dediği bu çeteci, cihatçı çeteler, Özgür Suriye Ordusu, Suriye Milli Ordusu, eski IŞİD'ler, bilmem El-Kaideciler falan. Dedi ki biz bunları barıştıracağız. Nasıl barıştıracağız? İşte siyasi çözüm olsun dedi. Sonra işte bu gruplar itiraz etti, protestolar oldu. Mevlüt Çavuşoğlu bugün kendi kendini tekzip etti. Dedi ki ben yani daha önce de böyle şeyler söylemiştim. Halbuki daha önce söylemişti, şeyi söylemişti. Esad bizim kırmızı çizgimizdir, Esad katildir, işte şöyledir, böyledir. Onlar gitmeden bir şey çözülmez demişti. Ama şimdi diyor ki bunları uzlaştıralım. Hatta diyor işte diyor uzlaştırdım, uzlaştıralım, barıştıralım demedim. Devlet Bahçeli de işte barış olsun, işte destekliyoruz dedi. Yani öyle anlaşılıyor ki Ankara'da Suriye rejimiyle barışma, anlaşma kararı alınmış. Neye karşılık? İşte Kürtlerin orada oluşturduğu Kuzey ve Doğu Suriye'de, Rojava'da oluşan demokratik özerk yapıyı dağıtma karşılığında. Ve bu görüşmeler yani istihbaratlar düzeyinde sürüyor zaten. Bunu Tayyip Erdoğan zaten söylemişti. Gizli bir şey değil bu. Ama Türkiye yönetimi şu anda gayri resmi, yani aslında devletin bir devleti temsil eden bir ekip var. Bu Perinçek falan. Yani işte güçleri yok, kitlesel bir güçleri yok ama işte devletin bir odağıdır onlar. Bir birimi gibi çalışıyorlar. Öteden beri de Esad'la anlaşalım, Kürtlere saldıralım tezini savunuyorlar. Şimdi bunlar 15 gün içerisinde Perinçek ve tayfası Şam'a gidecek, Beşar Esad'la görüşecek ve işte Tayyip Erdoğan'ın muhtemelen mesajını götürecekler. Orada Esad'ın mesajını da Erdoğan'a getirecekler. Ve tabii ki yani Ankara Şam'la anlaşmak, barışmak, uzlaşmak için şu anda yalvarıyor durumdadır. Hem kendi çıkarlarını böyle görüyor hem de Putin böyle istedi diye. Ve bu konuda bir ilerleme olur mu diye soru soruluyor. Şimdi Şam yönetimi Ankara'da şeyi istiyor. Öncelikle işte bu Suriye, Özgür Suriye ordusunu dağıtmak ve işte İdlib'tir, diğer yerlerdir, işte Afrin'dir, diğer işgal edilmiş yerlerde de Suriye askerlerinin çekmesi. Yani Türkiye askerlerinin Suriye'den çekmesini istiyor Şam yönetimi. Dolayısıyla Türkiye'de Şam'dan birinci istedi, yani iki temel şey istiyor. Her ikisi de Kürtlerle ilgili. Bir, Kuzeydoğu Suriye, Rojava Özerk Yönetiminin dağıtılması. İkincisi de işte mevcut koşullarda istihbarat paylaşımı. Yani Türkiye ile Şam devletlerinin ileride ortak bir operasyon yapması. Bunu istiyor. Dolayısıyla da Esad yönetimi de tabii ilk önce şu anda bir Ankara'ya karşı bir şey sorunu olduğu için, bir güven sorunları olduğu için hemen bu adımı atmak istemiyorlar. Ama şu anda istihbaratlar düzeyinde görüşmeler olduğu için Türkiye'ye bazı istihbari bilgiler de veriyorlardır diye düşünüyorum. Şimdi bak mesela bugün Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi Ferhat Şami diyor ki, Ana Haber Ajansı'na konuşmuş, diyor Kobani'nin batısı gibi hedeflenen bölgelerde diyor Rusların da gözlem noktası bulunuyor diyor. Elbette diyor Rusya sessizdir. Rusya bu saldırılara karşı olduğunu güçlü bir şekilde göstermeli. Ve diyor ki Şam hükümeti bu saldırılara karşılık vermede kararsızdır. Bu saldırılar işgalci Türk devletinin Şam hükümetiyle yaptığı istihbarat görüşmelerinin olduğu bir süreçte yaşanıyor. Bu yüzden bu bir şüphe yaratıyor ve kafalarda soru işaretlerine yol açıyor. Yani diyor ki acaba işte bu Suriye askerinin olduğu yerlerde, çünkü sonuçta oradalarsa çeşitli istihbarat bilgileri de vardır. Bu istihbari bilgiler Türkiye'ye mi veriliyor? Yani doğal olarak akla bu soru geliyor. Ve Türkiye bugün ne yaptı? Dedik işte benim askerlerime saldırı oldu. Ben karşılık verdim. Ferhat Şami diyor ki biz herhangi bir saldırı da gerçekleştirmedik. Ve tekrar başa dönecek olursak durum şunu gösteriyor arkadaşlar. Türkiye şu anda Rusya'nın da dayatmasıyla Şam yönetimi arasında siyasi istihbari bir görüşme trafiği içerisindedir. Suriye yönetimi şu anda Türkiye'yi çok eli güçlü bir şekilde yakalamış durumda. Türkiye yalvarıyor, yakarıyor Şam'la anlaşmak için ve Türkiye Şam'a işte Özgür Suriye ordusunu dağıtma, İdlib'den çekilme falan sözü verebilirse, bu konuda bir formül bulursa o zaman Şam yönetimiyle bir uzlaşma yolu açılabilir, bir Şam yönetimi ikna edilebilir. Ama bu da zor görünüyor. Bu da zor göründüğü için bu görüşme süreci uzun sürecek. Fakat her iki tarafta karşılıklı birbirine inanmak, bir güvenmek için işte Kürtlere yönelik saldırılarda çeşitli paylaşımlar yapacaklardır. İstihbarat paylaşımıdır, başka paylaşımlar da olabilir. Bunu zaman gösterecek. Niye? Çünkü evet, Suriye yönetimi de Türkiye'nin saldırmasını, oraları işgal etmesini istemiyor. İşgal edilen yerlerden çekilmesini istiyor. Ama aynı Suriye yönetimi Kürtlere karşı da Türkiye'nin tehditlerini, Kürt fobisini, Kürt düşmanlığını da Suriye'deki işte Rojava yönetimi, demokratik özerk yönetime karşı da bir şantaj olarak kullanıyor. Yani Türkiye'nin onlara saldırıp onları zayıflatmasını da Suriye yönetimi de istiyor. Bu sebepten dolayı Suriye yönetimi Türkiye'nin mevcut saldırı politikasına, saldırılarına, tacizlerine bir karşılık vermek durumunda değildir, verecek durumunda değildir. Zaten böyle bir gücü de yok ama siyaseten de bunu kendi, yani bu saldırıları kendi uzun vadeli çıkarları için olumlu görüyor Suriye yönetimi. Bu sebepten dolayı öyle anlaşılıyor ki Rojava'ya yönelik bu tür saldırılar ne yazık ki önümüzdeki günlerde bu şekilde ve daha ağır şekilde sürecektir. Bunu diyoruz ve biz de takip edip gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.